Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Limâzel mizanu yevmel kıyameti? Kıyamet gününde neden teraziler konulur? Neden böyle bir şey gerekli? Ve minel hikemi fi vezni a'malil insani. İnsanların amellerinin tartılmasındaki hikmetlerdendir. İzharu adlillahi subhanehu. Yüce Allah'ın adaletinin izharı. Çünkü böyle bir uygulamada ne oluyor? Allah'ın adaleti belli olur. Terazi konulduğu zaman hak ortaya çıkar. Eğer bu terazi adalet terazisi ise. وَاطْلَاعُ الشَّاهِد۪ينَ الْحَاضِر۪ينَ عَلَى وَزْنِ الْأَعْمَالِ وَبَيَانِ نَتَائِجِهَا. Ayrıca وَاطْلَاعُ الشَّاهِد۪ينَ, buna şahit olanlara ilan edilir, bilgi verilir. El-hadirin, orada hazır olanlara ale veznil a'mali, amellerin tartılacağı ve beyani netaiciha, ve bunun sonuçlarının açıklanacağı onlara haber verilir ki liya'lemu, bilsinler, farkına varsınlar ki ennallâhe la lem yazlim el insan, Allah Azze ve Celle insana asla zulmetmemiştir, bunu bilsinler. Ve innemâ cazâhu bi'amelihi, İnsan ancak işlediği amellerle mükafatlandırdığını da bilsinler diye. Kâle Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Vel veznu yevme izinil hakku. O gün mizan haktır. Femen thekulet mevazinuhu. O halde kimin mizanı ağır basmışsa feulaike humul muflihun. İşte onlar gerçekten felaha erenlerdir. Ve men haffet mevazinuhu. Mizanı hafif gelenlerse feulaikellezine, işte onlar öyle kimselerdir ki hasiru enfusehum, nefislerini zarara uğratanlardır. Bime kanu, ne idiklerinden dolayı bi ayatina yazlimun, ayetlerimize zulmettiklerinden dolayı onlar da nefslerini hüsrana uğratanlardır. Ve ba'del mizani, ameller tartıldıktan sonra, hesap görüldükten sonra yekunul mururu ale sırati, artık ne olur? Sırata doğru yürüyüş, gidiş başlar. Ve la yectazu sırata, sıratı kimse geçemeyecektir. İlla ancak el mu'minun nacun el faizun, necat kurtuluş ehli, el faizun başarıya ulaşan müminler hariç sıratı geçen olmayacaktır. Ve yuqifuhumullahu, Allah onları bekletecektir. Ala kantaratin, bir kantara üzerinde. Kable duhulihimul cenne.
Onlar cennete girmezden evvel bir kantara üzerinde bekletecek. Liyetasâfû fîmâ beynehum. Aralarında helallik olup birbirlerinden tamamen işleri güçleri kalmaması için. Yani kendi husumetlerinde tasfiye edilmeleri için, problemleri giderilmesi için, haktan arınmaları için. Raval Buhari an Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anhu kal, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Yahlusul mu'minûne, müminler kurtulurlar minen nari, ateşten. Fe yuhsebûne alâ kantaratin, ve bir kantara, kantar üzerinde hesaba çekilirler. Beynel cenneti ve nar, cennet ve cehennem arasındaki bir kantarada hesap görülür. Fe yuktassu li ba'dihim, bazılarının öcü, kısası alınır. Min ba'dim, bazılarından mezalime, zulümlerinin, haksızlıklarının kısası ve öcü alınır. Kânet beynehum, aralarında olan fil dünya, dünyadaki bir takım zulümlerin. Hatta izâ huzzibu, onlar iyice bunlardan tehzip edip edilip arındırılınca ve nuku, pak temiz bir hale getirilince kul haklarından uzine lehum fi duhulil cenneti, cennete girmek için onlara izin verilir. Fevellezî nefsu Muhammedin biyedi, Muhammed'in nefsi elinde olana yemin olsun ki la ahaduhum, o cennete girecek olanlardan her bir kimse ehde, çok iyi yol bulacaktır bi menzilihi minhu, cennetteki yerine giden menzilini, yolunu çok iyi bulacaktır. Bi menzilihi kâne fin dünya, dünyada evinin yolunu bildiğinden daha iyi cennette gideceği yeri bilecektir. El cennetu ven naru mahlukatani mevcudetani. Cennet ve cehennem kıyamet koptuktan sonra mı yaratılacaktır yoksa şu anda yaratılmış mı mevcut mudur? Bununla ilgili bir bahis. Vel cennetu ven naru mahlukatani, ikisi yaratılmıştır. La tefniyani ebeden. Ebediyen fani olmazlar, yok olmazlar. Ve la tebidani, yok olup gitmezler. Fe İnna Allah Teala halakal cennete. Yüce Allah cenneti yarattı ve nara, cehennemi yarattı. Kablel halqi, mahlukatı yaratmadan evvel cennet ve cehennemi yarattı. Ve halaka lehuma ehlen, cennet ve cehennemin ahalisini de yarattı. Femen şâ'e minhum ilel cenneti fadlan minhu. Femen her kim ki şâ'e dilediyse minhum onlardan ilel cennet, cennete girmesini fadlan minhu, kendi fazlından olarak. Ve men şâ'e onlardan kimisini de diledi minhum ilen nâri ateşe adlen minhu, adaletinin gereği olarak takdir etti yani.
Fazlıyla onların kimisini cennet ehli kıldı, adaletinin bir neticesi olarak da kimini cehennem ehli kıldı. Ve kullun ya'melu lima kad feriga lehu. Ve kullun, dolayısıyla bütün insanlar aslında ya'melu lima, ne için amel etmekte? Bütün bu çabamız nedendir? Kad feriga lehu. Allah katında bilinen, kesinleşmiş ama bize gayb olan bir netice için aslında koşturmaktayız. Ve sairun ila ma hulika lehu. Ve sairun dönüp gidecektir. İla nereye? Ma hulika lehu. Kendisi için yaratıldığı nasibin aslında bir dönüş içerisindedir insanoğlu. Vel hayru ve şerru mukadderani. Hayır da şer de takdir edilmiştir. Alel ibadi, kullara aslında takdir edilmiştir. İttefaka ehl-i sünneti vel cemaati, ehli sünnet vel cemaat ittifak etmiştir ki ale ennen, ennel cennete ve nara mahlukatani. Cennet ve cehennem yaratılmış iki varlıktır. Ve ennallâhe halakahuma. Allah bu ikisini yarattı kable halki Adem'e kable halki Adem'e ebil beşeri. Beşeriyetin atası olan Adem aleyhisselamı yaratmadan evvel cenneti cehennemi yaratmıştır. Ve ennehuma mevcudetânil an. Şu anda da o ikisi mevcuttur. Ve eşaret nususul kitabi ve sünneti ila, kitap ve sünnet nasarı şuna işaret eder. Ennehuma mevcudetâni. Cennet ve cehennem şu anda mevcuttur. Mesela fefi rahletil mi'raci, Miraç yolculuğunda edhalallahu nebiyyehu Muhammeden, Allah Azze ve Celle Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi girdirdi el cennete, cennete girdirdi. Ve tenekkale fiha, orada gezdi aleyhisselam. Hatta vasale ile sidratil munteha, sidratil muntehaya varıncaya kadar gezdi. Elleti, o sidretül munteha ki indeha, onun yanında artık cennetül me'va, me'va cenneti vardır. Henüz hayattayken kıyamet kopmadan önce olmuş. Bu ikisi nedir? Mevcuttur cennet ve cehennem. Kâle Allahu Teala, Rabbimiz buyurdu ki Euzubillahimineşşeytanirracim. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى. وَلَقَدْ şüphesiz ra'ahu onu gördü, nezleten uhra yani merraten uhra, bir kez daha gördü. İnde sidratil munteha, sidretil munteha'nın yanında. İndeha, o sidretel munteha'nın yanında cennetül me'va, me'va cenneti var diye buyuran ayetler de ne yapmakta? Bu hakikati hatırlatmakta.
Ve yuvaddihu ma'ne hâzihil âyâti, bu ayetlerin manasını açıklamaktadır. Ma ravâhul Buhari ve Muslimun, Buhari ve Müslim'in rivayetleri kimden? An Malik İbni Sa'sa'ate radıyallahu anh. An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den getirdiği şu rivayet ayetleri açıklar. Fi hadisil İsra'i tavil, İsra'dan bahseden uzunca o hadiste. Ve mimma varada fihi, ve bu hadiste varid olan bir şey var. Fihi, onda kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhisselamın şu kavli var. Diyor ki aleyhisselam, thumme intalaqa bi, sonra beni götürdü diyor Cibril, Cibril götürdü. Hatta ete sidretel munteha, Sidretel munteha'nın yanına kadar. Fegaşiyeha elvanun, onu birden bürüdü elvanun, farklı birçok renkler. La edri mahiye, ne olduğunu bilemediğim bir takım renkler bürüdü onu. Thumme dehaltul cennete, sonra cennete girdim. Fe izâ, bir de ne göreyim, fiha cenabidul lu'lu. Orada lu'lu, inci diyelim, cenabiz, kubbeler, inciden kubbeler gördüm. Ve izâ turabuha, bir de ne göreyim, onun toprağı da el misku, misktendir. Aleyhisselamın cennete girdiğinden bahseden bu rivayet Miraç yolculuğunda. Vel cenabizu hiyel kubabu. Cenabiz diye geçen kelime hadiste kubab, kubbeler anlamındadır. Ey yani enne kubabel cenneti, cennetin kubbeleri mebniyetun minel lu'lu'i, inciden yapılmıştır. Ve indeme yemutul insan, bir diğer delil de insan öldüğü zaman yuda'u fi kabrihi, kabrine konulduğunda yuradu aleyhi mak'aduhu minel cenne, kendisine arz edilir. Mak'aduhu, varacağı, oturacağı yer minel cenneti, cennette konaklayacağı yer ile ev minen nar, veya cehennemdeki yeri ona ne yapılır? Arz edilir. Ve hâzâ delilun, bu da delildir ki ennehuma, cennet ve cehennem nedir? Mevcudetanil an, şu anda mevcut. Raval Buhari ve Muslimun an Abdullah ibn Amr radıyallahu anhuma'dan enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal. İnne ahadekum izâ mâte, sizden biri öldüğü zaman diyor Allah Resulü. Uriza aleyhi mak'aduhu, ona konaklayacağı, barınacağı yer gösterilir, arz olunur. Bir gadati vel aşi, sabah akşam ona varacağı yer gösterilir. İn kâne min ehlil cenneti, cennet ehli ise fe min ehlil cenneti, cennet ehlinden olacaktır. Ve in kâne min ehlin nâri, eğer cehennem ashabındansa fe min ehlin nar, cehennemlik olacaktır. Ve yukalu lehu, ve ona denilecektir ki hâzâ mek'aduke, İşte bu senin varacağın yer, oturacağın, konaklayacağın ebedi yurdun. Hatta yeb'athekallahu yevmel kıyameti. Kıyamet gününde Allah seni diriltinceye kadar burası senin konaklayacağın yerdir diye ne yapar?
Ona bunu söylerler. Bir diğeri Ra'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördü. Ve huve fi salatil husufi, güneş tutulması namazında el cennete ve nar, cenneti ve cehennemi gördü. Ve hâzâ delilun, bu da bir delildir ennehuma, cennet ve cehennemin mevcudetenil en, şu an mevcut olduğuna delildir. Rivayet var çünkü Raval Buhari ve Muslim an Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhuma'dan kal, dedi ki o İn hasefetiş şemsu, güneş tutuldu. Ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir gün güneş tutuldu. İla en kal, şöyle diyerek devam eder. Fekalu, dediler ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ra'aynake, biz seni gördük. Tenavelte şeyen, bir şey aldın, min mekamike, bulunduğun yerden bir şeye elini uzattın. Thumma ra'aynake teka'te, sonra bir kere daha gördük ki şöyle tereddüt ediyordun, çekiniyorken seni gördük. Bir şeyden sakınıyorken gördük. Geri dururken yani. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem cevaben der ki inne ra'aytul cennete. Ben o zaman cenneti gördüm. Fetenaveltu unkuden. Bir üzüm salkımına oradan elimi uzattım. Velev esabtuhu, eğer onu yakalayabilseydim, le ekeltum minhu, siz de ondan yerdiniz. Ma bakiyet dünya. Dünya baki olduğu sürece kıyamet kopana kadar ondan istifade ederdiniz. Ve ra'aytun nara, o yüzden elimi uzattım diyor. Uzattığı için. Ve ra'aytun nara, bir de ateş gördüm, cehennemi gördüm. Felem era menzaran, böyle bir manzara, görüntü görmedim. Kel yevmi kat, bugüne kadar. Efza, ondan daha korkunç bir manzara görmedim deyip tereddütünü de tekâkâte ifadesiyle belirtilen tereddüdü de bu yüzden yaşadığını söyler. Bir diğeri, bunlar neye delalet ediyor? Cennet ve cehennem mevcuttur. Rava Muslim an Enes ibn Malik radıyallahu anhu'dan an Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme kal. Vellezî nefsu Muhammedin biyedih, Muhammed'in nefsi elinde olana yemin olsun ki lev ra'aytum ma ra'aytu, benim gördüğümü görseydiniz, lev ra'aytum ma ra'aytu la dahiktum qalilen, az güler, ve le bekeytum kethiran, çokça ağlardınız. Kalu, dediler ki ve ma ra'ayte ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü ne gördün? Kale aleyhisselam buyurdu ki ra'aytul cennete ve nara, cenneti ve cehennemi gördüm. Yine Rava Ebu Davud ve Tirmizi ve Nesai an Ebi Hureyre radıyallahu anhudan enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal lemma halakallahu cennete ve nara, Allah cenneti ve cehennemi yarattığında ersele Cibril'e ilel cenneti, Cibril'i cennete gönderir. Fekale der ki ona izheb fenzur ileyha. Git oraya bir bak cennete. Ve ila ma a'dettu li ehliha minha. Ve ila bir de neye bakma o şeye ki a'dettu hazırladığım şeye bak li ehliha cennet ehline. Minha cennetten hazırladığım şeylere bir bak. Fe zehebe fe nazara ileyhe Cibril gider ve cennete bakar. Ve ila ma a'addallahu bir de Allah'ın hazırladığı li ehliha cennet ehline fiha o cennetteki güzelliklere bakar da feraca'a fekal döner ve der ki ve izzetike ey Rabbim izzetine yemin olsun la yesma'u biha ahadun burayı duyacak, bu güzellikleri işitecek kimse yoktur ki illa dehaleha bir işitse mutlaka buraya girer şeklinde onun güzelliğine hayranlığını ifade eder cennetin. فَاَمَرَ اللّٰهُ بِالْ cenneti Yüce Allah emreder de cennet için فَحُفَّتْ بِالْمَكَارِهِ cennetin etrafı kerih görülen, nefsin hoşuna gitmeyen bir takım işlerle ne yapılır? Doldurulur. Cennet yolu mekarihle, kerih olan işlerle çevrilir. فَقَالَ اِرْجِعْ فَانْظُرْ اِلَيْهَا Allah Teala yine buyurur git ve tekrar bir bak cennete der. Ve ilâ mâ a'dettu li ehliha fiha yine de ehli için orada hazırladığıma bak. Fenazara ileyhe bakar oraya thumme raca'a fekal sonra döner ve der ki ve izzetike İzzetine yemin olsun laqad haşitu en la yedhulaha ahadun o kadar keri, o kadar hoşa gitmeyen, o kadar belki üzüntüye, kedere sebep olabilecek bir takım hadiselerin etrafı cenneti sardığı için oraya giriş için bedel ödemek gerekeceğinden dolayı der ki ve izzetike izzetine yemin olsun ey Rabbim lekad haşitu korktum en la yedhulaha ahadun bu kadar hoşa gitmeyen şeylerle çevrili olduğu için cennete kimsenin girmeyeceğinden korkarım. İnsanların kolay olanı tercih edeceğinden. Thumma erselehu ilen nar sonra onu cehenneme gönder. Fekale buyurur ki izze fenzur ileyha git cehenneme bak ve ila ma a'dettu bir de hazırladığım şeye bak li ehliha cehennem ehli için fiha o cehennemdeki. Fenazara ileyhe Cibril gider bakar fe izâ hiye bir de ne görsün? Yerkebu ba'duha ba'dan böyle birbirine girmiş katman halinde. Feraca'a fekal döner ve der ki ve izzetike ya Rabbi Rabbim izzetine yemin olsun. La yedhuluha ahadun semi'a biha cehennemin böyle olduğunu duyan bir kimse asla buraya girmez der.
Feemara biha, cehenneme emredilir de fehuffet, çevrelenir bişşehavat, arzularla hoşa giden insanın, mahlukatın meyledeceği işlerle çevrelenir. Thümme kal, bundan sonra tekrar buyurur Rabbimiz, İze fenzur ila ma a'dettu li ehliha fiha. Git tekrar bir bak cehenneme ve cehennem ehli için cehennemde yarattığım şeylere bir bak der. Fezehebe fenazara ileyha, Cibril döner tekrar gider cennete bakar. Faraca, tekrar Rabbine döner ve kâle der ki ve izzetike, izzetine yemin olsun ya Rabbim. Lekad haşitu, korkarım ki en la yencu minha ahadun. Cehennemin etrafı o kadar şehvet, arzular, hoşa giden şeylerle dolu ki lekad haşitu, korktum ben en la yencuve, kimsenin kurtulamayacağını, minha, cehennemden ahadun, hiçbir kimsenin kurtulamayacağından korkuyorum. Çünkü etrafı gerçekten çekici, nefse hoş gelen işlerle dolu. Vakat halakallahu Adem'e, şüphesiz Allah Azze ve Celle Adem'i fil cenneti, cennette yarattı. Bu da bir delil değil mi? Ve cera ma cera lehu fiha, orada başına gelenler cereyan etti. Ve cera hasala, yani ma cera lehu ma hasala lehu fiha. Orada yaşananlar yaşandı. Thumma ahbatahu Allahu ilel ardı. Sonra Allah Adem Aleyhisselam yeryüzüne gönderdi. Ve hâzâ, bu da delilun âkhar, başka bir delil olsun alenneha mevcudetun, cennetin mevcut olduğuna dair kable halki Adem, henüz Adem yaratılmadan evvel cennetin de yaratılmış olduğuna bir delil olsun. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.